Kawasaki STX 160 modeli Kawasaki'nin başlangıç seviyesi bir model olup tam bir fiyat performans ürünüdür. Start'a basıyoruz. Artık çalışıyor. Mağazamızda olan tüm jetlerimizi bir önceki videomuzda tanıtmıştık. Bir önceki videomuzu izlemek için tıklayabilirsiniz. Merhaba, bugün size Kawasaki'nin STX 160 modelini tanıtacağız. Kawasaki STX 160 modeli Kawasaki'nin başlangıç seviyesi bir model olup tam bir fiyat performans ürünüdür. Motor özelliklerinden bahsedeyim önce. Kawasaki STX 160 4 zamanlı 4 silindirli su soğutmalı bir motora sahiptir. Valve sistemi 16 valve, 1500 cc motor hacmi var ve 78 litrede yakıt kapasitesi var, tank kapasitesi. Aynı zamanda da elektrik marşlı bir motordur. Genel ebatlarından da bahsedeyim. Tam boyu 3 metre 15 santim, tam eni 1 metre 18 santim, ağırlığı 392 kilo ve yine tekrarlamış olayım, yakıt kapasitesi de 78 litre. Böyle bir jette 78 litrede çok yeterli bir yakıt depolama alanına sahip. Bu size gün içinde oldukça rahat bir şekilde sürüş imkanı sağlar. Uzun süre binebilirsiniz jetinize. Saklama alanlarımızdan ve genel özelliklerimizden bahsedelim. Yine tüm jetlerimizde olduğu gibi geniş bir ön dolabımız var. İçeride çapa, zincir, halat birçok eşyanızı koyabilirsiniz. Dolabımızın hemen yanında yakıt dolum yeri mevcut. Bu alan çok geniş, kullanışlı, ferah bir dolabımız. Dijital bir ekranımız var. Ekranımızın üzerinde mod tuşları var. Bu mod tuşlarından hem kişiselleştirme hem genel özelliklerini ayarlayabilirsiniz. Buradan yakıtınızı görebilirsiniz, hızınızı görebilirsiniz, devrinizi görebilirsiniz. Kullanışlı bir dijital göstergesi var ve üzerindeki düğmelerle de ayarlarını yapabiliyorsunuz. Hemen göstergemizin önünde iki tane bardaklığımız var. Ve aynı zamanda iskele sancakta tüm jetlerimizde olduğu gibi aynalarımız da var. Gidona gelelim. Gidon üzerinde gaz kelebeğimiz, sancak tarafta, iskele tarafta start ve stop tuşlarımız var. Geniş, hakimiyeti, avuç içine elcikleri çok rahatlıkla oturan güzel bir gidona sahip. STX 160'ın geri vitesinden bahsedeyim. Ultra serisinde olduğu gibi elektrikli geri vites yok. Manuel geri vites. Manuel geri vitesin avantajları da var. Arıza oranı çok düşük. Çok basit bir kullanım sistemi var. Kol sistemi.
Basıp R'ye aldığımızda arkadaki klape yön değiştiriyor ve gaz kelebeğimizden bastığımızda jetimiz geriye doğru gidiyor. Daha sonra tekrar ileri aldığımızda yine gaz kelebeğinden jetimizin yönü bu sefer ileriye doğru devam ediyor. Size hemen arkadan da gösterelim biz bunu. Şu an vitesimiz ileri pozisyonda. İleri pozisyonda gaz kelebeğine bastığımızda jetimiz ileri doğru gitmekte. Sonra kolu R pozisyonuna aldığımızda yine aynı şekilde gaz kelebeğine bastığımızda jetimiz geri doğru manevra yapmaktadır. Kawasaki'nin bitmeyen saklama dolaplarından bahsedeyim. Burası housing'imiz. Buraya telefonumuzu, değerli elektronik eşyalarımızı koyarsak hiçbir şekilde sudan etkilenmez. Sağlam ve sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bunun içine biz genelde anahtarlarımızı saklarız. Yine iki anahtarımız mevcut. Sarı yavaş anahtarımız, siyah hızlı anahtarımız. Hemen çalışma sisteminden bahsedeyim. Anahtar okuyucumuz burada. Emniyet çatalımızı mutlaka takıyoruz. Emniyet çatalımızı da taktıktan sonra kısaca bir sesini duyabiliriz jetimizin. Start'a basıyoruz. Artık çalışıyor. Jetimiz şu an aktif bir şekilde çalışmakta. Yine kullanmadığımız zamanlarda anahtarlarımızı ve emniyet çatalımızı söküp housing'imize koymakta fayda var. Asla kaybolmaz ve sudan etkilenmez. STX 160 iki kişilik zarif seleye sahiptir. Geniş ve konforlu bir alandır burası. Minderlerimizin altında hem yine bir demiştim az önce bitmeyen depolama alanımız, hem de motoru göstermek istiyorum size. Biliyorsunuz ki Kawasaki bir motor firmasıdır. Dolayısıyla motorları hem torklu hem güçlü hem de arıza oranı çok düşük bir markadır. Motor sistemi tamamıyla bu alanda. Yine minderimizin altında küçük bir box'ımız var. Bu box'ımızın içinde yangın söndürücü koymanız için yine küçük bir box. Büyük box'ımızı aldığımızda da aşağıda motor aksamına ulaşabiliyoruz rahatlıkla. STX 160'ın yıkama, tatlı su ile yıkama giriş sistemi burada. Bunu çıkarıyoruz. Hortum ucundaki rekorumuzu buraya takıyoruz ve tatlı suyla çalıştırıyoruz. Bu olmazsa olmaz ana bakımlardandır. Bu bakımı yapmazsak tuzlu su motorumuzun içinde kalır, bütün sistemin içinde kalır ve zaman içinde mutlaka makinemize zarar verir. İşimiz bittikten sonra da mutlaka kendi tapasını takıyoruz. Çünkü takmazsak içeride motor içinde hararet yapmasına sebep olabilir. Biz bununla ilgili daha önce bir servisimizle bir video çekmiştik. O videoyu da yine izleyebilirsiniz. Jetimizin kıç tarafında bir tane U mapa var. Biz bu mapadan istersek su sporları yapabiliriz. İstersek de ihtiyaç halinde yedekleme yapabiliriz. Bu konuda bize yardımcı olacak güçte ve mukavemette bir mapadır. Hemen arkasında platformumuz, yüzme platformu. Buradan denize atlayıp, denizden çıkıp burada vakit geçirebileceğimiz küçük, verimli bir alanımız var. Daha da arkasında merdivenimiz. Merdivenimiz katlanabilir bir merdiven. Buradan tek basamak jetimize rahatlıkla çıkabiliriz. Bunu da söylemiş olup jetimizin tanıtımını burada bitiriyoruz. Kawasaki STX 160'ın genel tanıtımını tamamladık. Mağazamızda bulunan tüm jetleri sırayla çekimlerini yapıp sizlerle paylaşacağız. Tüm jetlerimizi incelemek için hem mağazamıza hem YouTube kanalımıza sizleri davet ediyoruz. Bizleri kanallarımızdan takip edip abone olabilirsiniz.